Çiğ kabak salatası için malzeme listemiz. üç adet kabak, yarım çay bardağı yer fıstığı, yarım çay bardağı badem, bir adet ayıklanmış nar, yarım bağ dereotu, yarım bağ maydanoz, yüz gram eski kaşar, bir adet limon, iki yemek kaşığı zeytinyağı, bir çay kaşığı tuz. Mürüvvetciğim nasıl gidiyor? Keyfin nasıl? İyi misin?
Çok iyi, harikayım. <chuckles>
Tamam. Tariflerin de çok güzel. Ve son tarifine geldik.
Teşekkür ederim.
Çiğ kabak salatası. Biraz önce de bahsettiğim gibi sadece limonla yapacağız kabağı, değil mi başta?
Hı hı. Evet.
Nasıl başlıyoruz?
Önce kabakları bir soyacak ya da bıçak yardımıyla ince ince dilimliyoruz.
Hı hı.
Ee, daha sonra biraz tuz ilave ediyoruz. Tuz kendi suyunu, fazla suyunu bırakmasını sağlayacak.
Tamam. Hı hı.
Ondan sonra diğer malzemeleri ekleyeceğiz. Kuru yemişimiz var burada. Badem, yer fıstığı, e, limon suyu, zeytinyağı gezdireceğiz.
Evet.
E, eski kaşar ve nar ile süsleyeceğiz.
Tamam.
Ek olarak da üzerine yeşillik ilave edeceğiz.
Tamam, hadi başlayalım.
Başlayalım.
Bu arada çorbamız da kaynıyor. Onu sonra blenderdan geçireceğiz efendim. Gördüğünüz üzere şöyle göstereyim sevgili yönetmenim. Bezelyelerimiz böyle hopidi hopidi adeta dans ediyorlar. Pişiyor. Blenderdan geçireceğiz.
Kabaklarımızı bu şekilde kesiyoruz.
Hı hı.
Gördüğünüz gibi gayet yemeğe müsait, incecik bir şekilde.
Hı hı.
Şöyle.
Bu peki şimdi suyunu bırakmayacak mı?
E, tuz ilave edeceğiz. Fazla suyunu bırakacak zaten. Burada harmanladıktan sonra servis kasesine alacağız.
Hı hı.
Fazla suyu burada kalacak.
Ha, şahane.
Orta kısmını almıyorum, çekirdekli kısmını. Şurayı bırakıyorum.
Tamam, önemli bir nokta bu.
Evet.
Orta kısmını, çekirdekli kısmını almıyoruz.
Evet.
Kabaklarımızı çok güzel, muhteşem bir şekilde yıkadık. Efendim ben zaten siz görmeseniz bile her zaman sebzelerimi, meyvelerimi sirkeli suda yıkıyorum. Sirkeyle biraz bekletiyorum. Özellikle bu konuda çok hassasım.
Evet.
Mutfağımda e, sebzeleri yıkarken her zaman için sirke kullanıyorum. Şimdi salatamıza geçtik. Kabaklarımızı doğradık ve nasıl yapıyoruz?
Şimdi üzerine tuz serpeceğiz.
Evet.
Tuz e, fazla suyunu alacağı için bu salatamız da inecek biraz haliyle.
Evet. Hı hı.
E, biraz tuz alabilirim.
Tamam.
Öyle çok göründüğüne bakmayın, bırakıyor kendini belli bir süre sonra.
Biliyorum yani kabak her zaman.
Hı hı. Evet, şöyle biraz havalandırayım, her yerine gelsin.
Evet, şuralarına da gelsin. Buralara da dökelim.
Evet. Evet.
Özellikle çalışan hanımlar için de çok pratik bir tarif.
Evet, kesinlikle öyle.
Efendim kabağımızı soyduk, bir güzel tuzladık. Tuzla birazcık karıştırdık, birazcık suyunu veriyor.
Evet.
Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi üzerine, e, yer fıstığı ilave ediyoruz. Şöyle ikiye bölerek ekleyebiliriz.
Hı hı. Ay çok...
Kuru yemiş çok yakışıyor salatalara. Mutlaka herkesin denemesini tavsiye ederim. Hakikaten kıtırlı, e, çok keyif veriyor.
Kesinlikle. Ve artık sebzelerle meyveleri de karıştırıyorum ben salatada.
Evet.
Yani bir semizotu salatası yapıyorum. İçine şeftali koyuyorum.
Evet. <chuckles>
İçine çilek koyuyorum. İçine yazın erik koyuyorum. Erik, çilek, soğan bunlar böyle birleşince muhteşem bir lezzet oluyor. Hı. Şimdi de kuru yemişle kabak salatası yapıyoruz efendim. Çiğ kabak salatası. Yani Mürüvvet diyor ki yani kabak öyle diyor yani böyle boş boş diyor, çiğ çiğ diyor, pek diyor bir tadı yok diyor. <laughs> O yüzden diyor ben kabağı diyor biraz tatlandırayım diye düşünmüş.
Biraz tatlandırmak gerek. Evet.
Muhteşem böyle e, eklemeler yaparak harika bir çiğ kabak salatası tarifi verdi.
Evet, şimdi bademleri biraz küçültüyoruz.
Fıstığı koyduk.
Evet.
Bademleri koyuyoruz. Mürüvvetciğim ne kadar güzel şeyler ekledin.
Evet.
Kuru yemişlerimizi ekledin, yani bademle fıstığımızı ekledin.
Evet.
Sonra?
Ee, son olarak sunum kasesini alacağız. Tabii limonunu ve zeytinyağını da ilave ettim o arada.
Ha tamam, nar da koymuşsun.
Evet, nar koydum, badem koydum, yer fıstığı, e, zeytinyağı ve limon ekledim.
Hı hı. Tamam ve söylediğin buydu.
Ee, hı hı.
Biraz önce daha kabarık ve şişkin duran kasemiz.
Evet, evet, evet.
Şimdi tuzla ve limonla birlikte kabak biraz çektiği için ve suyunu verdiği için efendim aslında demlendi.
Aynen. Evet.
Ve demlenince de hepsinin lezzeti birbirine karıştı.
Evet. Evet.
Şahane oldu. Evet, şimdi ne yapıyoruz?
Ee, şimdi salata kasesini alıp üzerine, e, dereotu ve maydanoz, e, ekleyeceğiz.
Hı hı.
Onun üzerine de eski kaşar ve nar ile süsleyeceğiz.
Evet. Peki eski kaşar olmazsa ne, hangi peyniri kullanabiliriz mesela?
Ee, onun yerine tulum peynir olabilir.
Dil peyniri olur mu? Tulum peyniri olur mu? Lor olur mu?
Tulum peyniri olur, lor da olabilir.
Tamam.
Hani eski kaşarın biraz daha aroması olduğu için evet, lezzeti var.
Lezzeti var. Doğru.
O daha çok yakışacak.
Eski kaşar da olur, normal kaşar da olur, dil peyniri de olur, tulum peyniri de olur.
Evet.
Biraz tuzlu olur ama bence hoş olur.
Hı.
Ben yakışacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Şimdi yeşillikleri doğrayalım üzerine.
Evet, yeşillikleri elimizle parçalayacağız, doğramıyoruz.
Tamam. Hay hay.
Ee, önce salata kasemize alalım salatamızı.
Tamam.
Bu son aşamamız oluyor çünkü.
Efendim son aşamamıza geçtik. Neden? Çünkü iki aşamalı kase kullanıyoruz. Bildiğiniz üzere kabak çok suyunu verdiği için onu e, suyundan biraz arındırıyoruz.
Evet.
Efendim bunlar da kaynadı. Sonra e, yeşilliğimizi ekleyeceğiz, maydanozumuzu ve kremamızı ekleyeceğiz ama sonra.
Evet. Ee,
Daha bunu çünkü işi bitmedi senin daha. Seni daha çekeceğiz blenderda.
şimdi yeşillikleri bu şekilde elimizle parçalıyoruz.
Hı hı.
Zaten kabaklarımız iri olduğu için şöyle ortasına sadece yaprak kısımlarını eklememiz yeterli. Sonra eski kaşar.
Yine bir sanat eseri daha oluştu. Evet, çiğ kabak salatası efendim, çiğden çiğ kabak salatası. Ellerine sağlık.